dört D Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. İşçi arkadaşlarım, emekçi arkadaşlarım. Arkadaşlar biliyorsunuz zor durumdayız. Bazı işçilerimiz, yüz binlerce işçilerimiz gözü Ocak ayında olacak açıklamalarda. Biliyorsunuz Vedat Bilgin bakanımız Ocak ayında açıklamada bulunacak. Şu an bizim anladığımız ne, ne olabilir? Bunu e, etraflı konuşmamız için video hazırlıyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ederim. Bir de sizden isteğim arkadaşlar, bu kanal e, ismiyle ve yaptığı videolarla YouTube kanalında en büyük e, kanaldır arkadaşlar. Bundan dolayı abone olmayı unutmayın lütfen. İşçilerle birlikte bu kanalda toplanalım arkadaşlar. Şimdi konuşmamız E Y T ve altı yüz doksan altı K H K ile taşerondan kadroya geçen işçilerimizle ilgilidir. Zorunlu emekli edilen işçilerle ilgili mağdur edilmemelidirler E Y T'den dolayı. Şimdi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Vedat Bilgin, emeklilikte yaşa takılanlar E Y T ile ilgili düzenlemenin Ocak ayında tamamlanacağını söyledi ve bir buçuk milyon E Y T'nin mağduriyeti giderilecek, emekli olacaklar. Ama burada bir sorun var arkadaşlar. Duyurunun ardından K H K ile kadroya geçen ve emekli olmak istemeyen yüz binlerce işçi işsiz kalma endişesi ile Ocak ayını maalesef ki bekliyorlar. E Y T düzenlenmesi yapılırken zorunlu emeklilikle ilgili ivedi olarak bir düzenleme yapılmasını bekleyen K H K'lı işçiler, eğer bu konuda bir düzenleme gelmez ise sefalet ücretlerine ve yeni mağduriyetlere mahkum edileceklerdir maalesef ki. İnşallah bir düzenleme gelir ve bu bizim elimizde arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. iki bin on sekiz yılında sürekli işçi kadrosuna alınan işçiler altı yüz doksan altı K H K'nın ilgili hükmüne yerine getirir getirmez emekli edildikte üç bin beş yüz lira emekli aylığı ile geçinmek zorunda kalacaklardır. Ve şu anda da zorunlu emekli edilen çoğu binlerce kişiler var maalesef ki. Emekli ediliyorlar ve emekli edildiği zaman üç bin beş yüz nedir ya? Şu anki zamana üç buçuk T L ile geçinmek mümkün müdür arkadaşlar? Ya bu hak mıdır sizce? Doğru mudur sizce? altı yüz doksan altı K H K ile taşerondan kadroya geçiren işçilerin çoğunluğunun uzun yıllarda çalıştığı ve sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi öncesi sigorta kaydı olduğu düşünülürse E Y T düzenlenmesiyle yüz binlerce işçi istekleri dışında zorunlu emekli edilerek düşük emekli aylığı ile geçim sıkıntısı yaşamaya mahkum edileceklerdir. E Y T düzenlemesi yıllardır yaşanan ve başka bir mağduriyetin giderilmesi için önemli bir adımdır.
İnşallah ki buna bakarlar. Ancak düzenleme bir taraftan iyi, bir taraftan bir tarafı da mağdur ediyor maalesef ki. Bunu inşallah yani görüyorlardır herhalde diye düşünüyorum. Ama bizim de sesimizi çıkarmamız lazım arkadaşlar. Bu sebepten diğer tarafta mağdur edilmemesi gerekir. Ve altı yüz doksan altı K H K ile iki yüz on sekiz yılında kadroya geçen dört yüz elli bin kamuda dört D sürekli işçi var. beş yüz elli bin belediye ve il özel idare şirketlerinde istihdam edilen yaklaşık bir milyon taşeron işçinin altı yüz doksan altı K H K sayılı K H K'nın yüz yirmi yedinci maddesi ile üç yüz yetmiş beşinci sayılı K H K'ya eklenen geçici yirmi üçüncü maddesinden kaynaklı emekli aylığı almayı hak ettikleri gün istekleri dışında zorunlu emekliye sevk edilmelerini zorunlu kılan maddesine E Y T düzenlenmesinden önce kaldırılması gerekmektedir. İnşallah da buradan da sesimizi duyarlar arkadaşlar. Daha çok sesimizin duyulması için de arkadaşlar lütfen bu videoyu yaymanızı sizden rica ediyorum. Ee, yorumları da yazın arkadaşlar. En, en büyük yani yapmamız gerekense bu yorum aboneden de başka arkadaşlar Twitter etkinliklerine katılın lütfen. Bu etkinliklerle de sesimizi daha çok duyurabiliriz arkadaşlar. Yani burada bizim elimizde tek olan birlik olmamız gerek. Sesimizi duyurmamız gerek arkadaşlar. Etkinlikler yapıyoruz. YouTube kanalında da sesimizin duyulması için böyle videolar yapıyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İnşallah da sesimizi duyacaklar. Bu E Y T'den önce bu zorunlu emeklilik kalkacak. Başka yolu yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.